Hey, bu da ne? Ya bu? Ya bu? Peki ya bu? Sıkıştırınca birleşiyor, ekleyince büyüyor. Birbirine takılıp muhteşem şeyler yapıyor. Karşınızda
Bunchems!
kolayca şekil alan, istediğin gibi kalan yepyeni bir eğlence. Birbirine ekle, istediğini tasarla. Aksesuarlarıyla süsle, ne hayal edersen yap. Harika yapılar. Şirin bir ayıcık ya da renkli örümcekler. Güzel bir baykuşa ne dersin? Peki uzun bir yılana? İster büyük, ister küçük. Yaramaz bir maymun yap. İstersen parçaları değiştir. Bunchems'la ne istersen tasarla. Yaratıcılığını konuştur. Odanı süsle, renklendir, herkesi şaşırt. Sıkıştır, birleştir, tasarla.
Bunchems!